Günaydın arkadaşlar. Hepinize günaydın. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Bakın size her zamanki gibi her gün yapmış olduğum görüntüyle bir günaydın demek istedim. Bugün gökyüzümüz bayağı bir serin. Güneşimiz yine izine çıkmış. Özkan'da arabanın muayenesi vardı. Senelik 2 yılda çok şükür 2 yıl daha kafamız rahat, muayeneden de geçmiş. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin arkadaşlar. Evet, bugün de günümüze başladık. Ben tabii ki günüme hemen bulaşık makinesini yerleştirmekle başlıyorum. Sizleri de bilmiyorum, çayımı koydum. Kahvaltı için de şöyle yumurta haşlayacağım. Mert'e yoğurtlu sarımsakla var. Onu da çılbır yaparım. Evet, günümüze başladık çok şükür. O zaman haydi bismillah deyip günümüz başlasın. Ve bakın çok güzel yerleştirdim. Yumurtalarımı da koydum biliyorsunuz. Hemen onu da halledeceğim. Ve hemen masama geçmek istiyorum arkadaşlar. Kendimi de göstermek istedim. Kendimi göstermeden olmaz. Bugün bakalım bilmiyorum. Yemeğim var, akşam yemeğim. Tatlım var. Limonlu bisküvili pastam enfes arkadaşlar. Lütfen bir önceki videomu izlerseniz lütfen yorumlarınızı yaptığınızda da benden eksik etmeyin. Oldu mu? Haydi bakalım bize gün neler gösterecek. Neredeyse Mert'in dersine geç kalıcı saatimi kurmamışım ama Mert'in çılbırını hemen hazırladım. Çünkü molaya girdi Mert. Onu yesin. Ben de yavaş yavaş kendi tabağımı hazırlamaya çalışıyorum. Hepinize de afiyet olsun diliyorum. İyi kahvaltılarımız olsun inşallah. Kendime şu rengi sürdüm. Not'un numarasını da alabilirsiniz. Renk olarak da çok güzel. Şöyle koyayım. İbadetimi de yaptım. Bakın tırnakta da duruşu bu. Bu renkleri ben çok seviyorum. Annem de bugün çıkıyormuş hastaneden. Çok şükür Ebru'ya, kız kardeşime gidiyor. Rabbim her türlü hasta olanlarımıza da şifa versin diyorum. Bu rengi eğer almak isterseniz gratisten almıştım ben Note'u. En çok Watsons'tan çok Watsons'ta seviyorum ama gratisi daha çok tercih ediyorum. Bilmiyorum. Sizlerin de çok tercih ettiğiniz kozmetik markası neyse, Watsons mı gratis mi benimle de paylaşırsanız sevinirim. Merhaba. Öğlen ezanımız da okundu. Ben şimdi şu böyle rengarenk örgüme bir ara verdim. O biliyorsunuz şöyle bir omuz çantası yapmıştım. Şimdi ondan bir tane daha yapacağım. Bakın bunun rengi de enfes olacak. Bunu çok sevdim. Artık bol bol şu iplerden alırım ben. O yaptığım çantadan tekrar örmeye başladım. Tabii bunun biraz daha farklı örmeye çalışıyorum. Çok da kullanışlı, tavsiye de ediyorum. Bu örneği de çok severek örüyorum. Çok da güzel, pratik, güzel oluyor. Rengarenk oluyor.
Öyle omuz çantaları da çok rahat oluyor yani. Hele de örgü olunca daha da güzel oluyor. Siz neler yapıyorsunuz? Renklerim böyle bu sefer. Biraz daha değişik renklerde yapıyorum. Kanal D'de de Zahide Yetiş'in Gelin Görün diye bir programı var. O da güzel, fena değil yani. Ama diğer programları izlemiyorum valla. Onlar bayağı bir geriyor. O yemek, gelin yarışmaları işte. Ama bu daha bir farklı konsept olmuş gerçekten de. Şimdi şunu yapayım. Bunu da sizlerle rengi tam bitince yine göstereceğim. Sizlerle de paylaşacağım. Örgüyü ne kadar çok sevdiğimi de biliyorsunuz. Bugün yine 27, güneş bir çıkıyor bir kapatıyor. Ama sıcak tabii ki yine. Tabii o eski sıcaklar gibi değil ama yine de sıcak. Bu motifi ben çok seviyorum. Her şeyde de kullanabilirim arkadaşlar. Battaniye, şal, koltuk şalları hepsine bakın. Şimdilik böyle bir başladım. İlerleyen ördükçe de sizlerle birlikte de renk geçişlerini de sizlerle paylaşacağım. Ben şimdi örmeye devam. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar dışarıya çıkıyorum. Çünkü evimin eksikleri de var. Bir şoka gidelim. Aktüel günü biliyorsunuz. Bir de şimdi babam aradı. Onlar eve geçtiler. Hepsini üstlerini falan alıp kız kardeşim Ebru'ya gidecekler. Şimdi oraya gitmeden önce de tatlım vardı. Dedim tatlı isterseniz getireyim. Şimdi onları bir ziyaret edip oradan da markete gideceğim. Birkaç gün Ebru onlarda kalmasını istemiş. Onlar da tamam demiş. Akşam da zaten birlikte Ebru'ya gideceğiz inşallah. Hadi o zaman çıkabiliriz. Şimdi anne ile babayı ziyarete gidiyoruz. Biliyorsunuz ameliyattan çıktı annem bugün. Dün oldu. Dün değil, pazartesi günü oldu. Şükür sağlıkla da çıktı. İnşallah bundan sonrası da çok iyi olur. Tatlı yapmıştım biliyorsunuz. Epeydir de hiç buraları görmüyorsunuz. Çünkü çektiğimden beri hiç görmediniz. Şimdi göreceksiniz inşallah. Biz böyle Mert'le tatlımızı getirelim dedik. Neyse, tatlıyı akşama götürmek zorunda kalmadım yani açıkçası. Daha iyi oldu böyle. Bakın. Bir ziyaretimizi yapalım dedik. Akşam da tekrar oraya gideceğiz. Tatlımız da burada. Tatlım enfes olmuş. Özkan yarısını yemiş zaten. Kesinlikle. Neyse haydi. Görüşürüz orada. Annem ameliyat oldu. Çıktı çok şükür. Ama tabii ki zayıf kendisi yani. Kesinlikle. Mutlaka kilo almalı kendisi. Evet, bu da babam. O da banyo yapmış. Hastanenin şeyi de üzerlerinde tabii ki. Mutlaka bir değiştirip yıkanmak lazım yani.
Bardak aldın mı oğlum?
Neyse biz akşam yine oradayız inşallah. Bir ziyareti yine yapacağız. Öyle tanıştırayım annem babam. Sizler tanımıyorsunuz ama şimdi tanıştırmış oldum yani.
Bu benim YouTube vlog çekiyorum ben de.
Kim ediyorsun kız? Ee.
YouTube'daki aileleri arkadaşlarıma gösteriyorum sizleri. Epeydir görmedikleri için sizi, annesini babasını o yüzden de tanıştırayım dedim yani.
Ye yorum ye. Gülme.
Hadi hadi ye ye, tatlını da ye. Neyse arkadaşlar, buradan da biz market alışverişine gideceğiz. Mert de orada.
Reklam mı yapıyorsun?
Reklam değil, tanıştırıyorum sadece. Bu kadar. Neyse hadi görüşürüz sonra. Evet arkadaşlar, ziyaretimizi yaptık. Annemle babamı sizlere de tanıştırmış oldum uzun bir aradan sonra. Ve şimdi alışverişimize Mert'imle gidiyoruz. Bir alışverişimizi yapalım. Bir şoka gidelim ilk başta. Oradan Migros'tan kahvemizi falan alalım. Hayat işte, hayat insanı neler gösteriyor, neler yaşatıyor. Annemin zayıflığını da görmüşsünüzdür. Annemin tiroid bezleri tamamen onu zayıflattığı için öyle bir ameliyat oldu. Şimdi de gündemimiz çok öyleymiş. Yani o hastalıklarla doluymuş. O yüzden sağlığımıza dikkat edelim yani. Neyse. Gittiğim yerlerde de çekim yapabilirsem sizlerle birlikte yaparız inşallah. Biz şimdi işlerimizi halledelim. Sonra görüşürüz. Geldim arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel bir eşofman altı yakaladım. Artık biliyorsunuz eşofmanlar çok ön planda. Bunun fiyatı da bayağı bir düşmüş. Rengi de çok güzel, kırmızı. Ben çok seviyorum böyle. Rahat, güzel. Fiyatı da 30 TL. Alınır yani, nasıl ama? Paçalarını da şöyle bile yapabilirim. Gayet güzel. Evet. Haydi bakalım. Arkadaşlar biz eve geldik Mert'le saat 6'da. Şöyle suyumu kaynatıyorum. Bir filtre kahve içmek istiyorum. Öğlende de güzel yine Türk kahvemi de içtim. Çok seviyorum Türk kahvesini ama filtre kahveyi de çok seviyorum. Saat 6 oldu. Yemeğimizi de saat 7.30 gibi yeriz. Şimdi alışverişlerimi paylaşmak istiyorum. Şoka uğradık. LC Waikiki'ye uğradık. Bir de A101 ve Migros'a uğradık. Şimdi o alışverişlerimden ilk başta Şok'la başlıyorum. Bunun patatesin kilosu 1.50 idi. Ne kadar tutmuş onu da gösteriyorum hemen. 3.45 tutmuş. Bir de şöyle Mert bu kahvelerden seviyormuş. Onlardan aldık 5 adet. Onun fiyatı da 5 lira tuttu. Bir de maydanoz aldık 1.49 lira. Yani inanır mısınız, yeşillikler o kadar kısıtlı ki anlatamam, bilmiyorum. Sizin marketlerde de öyle mi? Hiç yeşilliğim kalmamıştı. Bunları aldık. Şimdi geçelim A101'e. Sıra geldi A101'e tabii ki. A101'den biliyorsunuz artık devamlı bu kolonya alışkanlığımız çok oldu. Bundan vazgeçemiyoruz. Ben dışarıya çıktığımda devamlı kolonya alıyorum kendimi. Bu artık bir alışkanlık oldu ve hepsini tekrardan yine siliyorum alkollü mendille. Şöyle bir kolonya aldım. Parlatıcım bitmişti. Onu aldım. Şöyle tereyağı aldık. 6.45 liraydı. Biz tost çok yiyoruz.
Allah'tan A101'de şöyle güzel bir nane buldum. Vazgeçilmezimiz tabii ki kebir yoğurt. Bunu çok seviyorum ben. Bir de havlu kağıdı aldım. Hiç kalmamıştı. Şimdi onun bakayım fiyatı şeyi nerede onu bulamadım yalnız. Burası 40 küsür falan lira tuttu. Böyle aldıklarım A101'den aldıklarım da bu kadar. Şimdi gelelim Migros'a. Migros'u çok seviyorum. Her türlü ilgisini, alakasını, müşteriye olan davranışını çok beğeniyorum. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz ama benim düşüncem bu. Şimdi Migros'tan her zaman kullandığım mutfakta bu ıslak havluyu kullanıyorum. Banyoda da bunu kullanıyorum. Mert de bu patos çipslerinden seviyormuş. Ona bunu aldım. Çöp poşeti aldım. 3,45. Yine vazgeçilmezimiz tuzlu kara çekirdeğim, bunu aldım. Tabii ki Mehmet Efendi kahve. Bir de yağ çözücüm bitmişti. Bu sefer Migros'unkini aldım. Artık sonunda bir kızartma tenceresi gerekiyordu yani ve sonunda aldım. Çünkü artık kızartma yapamıyordum yani epeydir. Neyse ki aldık. Bunun fiyatı da 40 liraydı arkadaşlar. Diğer Migros'ta şurası 32 lira tuttu şu kısım sadece. Diğer küçük Migros'ta da 40 lira. Bir de bunu aldık 5,45, 45 lira falan tuttu yani. Evet, alışverişlerim bunlar. Bir de şimdi gelelim LC Waikiki'den ne aldık? Yine indirimden. O gördüğünüz kırmızı eşofman altını aldım. Bir tane de Mert'e şort aldım ama tekrar onları da sizlere göstermek istiyorum tabii ki. Tabii ki LC Waikiki. Bunu aldım. Çok güzel seviyorum ben. Sonbaharlarda böyle eşofman kullanmayı da çok seviyorum. Şöyle cep detayı böyle var. Tabii ki hangi beden? S beden indirimdeydi. Bunun fiyatı 30 liraydı arkadaşlar. Hatta üzerimde de gördünüz. Şöyle de Mert'e seneye böyle güzel şu renkte bir şort aldım. Medium aldım. Bunun fiyatı da 30 liraydı. Paça detayları da çok güzel. Seneye böyle yatırımları yapmak lazım ki S giyiniyordu ama yaza kadar M'ye yükselir, çıkar yani. O yüzden de Mert'e bilmiyorum rengini görebiliyor musunuz ama bu renk aldım. Evet, alışverişlerim bu kadar ama bakın kahvemi de yaptım. Tatlım bitti. En son annemlere götürdüm. Yine yaparız ama çok güzel bir tatlı, kesinlikle yaparım onu devamlı yani. Neyse hadi şimdi biraz dinleneyim. Yemekte görüşürüz arkadaşlar. Şöyle kahvemi koydum. Bakın ne zamandır şu tel tokalardan arıyordum arkadaşlar. Bunlardan A101'de var. Almak isteyen arkadaşlar alabilir. Hem de uçları böyle siyah. Bunlar daha güzel. Ben bunları çok seviyorum dışarı çıkarken at kuyruğu yapmak için.
Evet, şimdi şöyle güzel bir kahve keyfi yapayım. Fox TV'de de görüyorsunuz yine Zuhal Topal'la yemek programı var. Şöyle biraz dinleneyim, sonra da salatama geçip yemeğimizi yeriz inşallah. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor gününüz? İnşallah güzel ve keyiflidir. Görüşürüz. Arkadaşlar güzel kahvemi içtim, salatamı da yaptım. Bugün menümüzde taze fasulye var. Salatamızı da yaptık. Yemekten sonra da hazırlanıp hemen Ebru'lara gideceğim çaya. Yalnız şunu da paylaşmak istiyorum. Dedim ya şunu Migros'tan aldım diye şu kızartma tenceresini. Arkadaşlar lütfen mutlaka bakarak alın. Çünkü ben tam böyle açtım. Poşetliydi zaten biliyorsunuz. Hepsini yine yerleştirdim. Tam temizleyeyim dedim. Bakar mısınız? Teflonlarda bu zaten oluyor. Bakın şurada. Bilmiyorum görebiliyor musunuz?
Böyle çekmesene şimdi.
Ha, bir dakika şöyle göstereceğim ben. Teflondaki şu çiziyi gördünüz mü? Bakar mısınız? Sıfır ambalajlı teflondan bu çıktı yani. Şimdi yemeğimizi yedikten sonra çıkacağız Mert'le. İlk önce Migros'a uğrayıp bunun iadesini edip yenisine bakacağım. Hem de açıp bakacağım vallahi. Hiç kusura bakmasınlar. Siz de lütfen mutlaka bakarak alın. Sakın ambalajlı bir şekilde almayın. Size bir tavsiye vereyim dedim. Çünkü ben de bu şekilde almış oldum. Neyse biz hadi şimdi yemeğimizi yiyelim. Sonra da çıkarken de yine birlikteyiz. Arkadaşlar şöyle giydiğim kıyafetleri de sizlerle göstermek istiyorum. Şu trench kotumu Collins'ten almıştım herhalde. O kadar güzel ki arkada tül detayı da var. Onu bilmiyorum tam gösteremeyeceğim ama şöyle kırmızı trench kotumu giydim. Artık sonbahar havasına girdiğimize göre şöyle yeşil tişörtümü giydim ve siyah tüllü şöyle tül detaylı taytımı giydim. Evet yine çantamı şimdi Migros'a gidip onu değiştireceğiz. Ondan sonra da Ebru'ya gideceğiz. Haydi o zaman gidelim mi? Gidelim. Evet arkadaşlar, teflon tenceresini değiştirdim. Sonunda çizik olmayanı da buldum yani. Şimdi onu değiştirdiğimize göre Mert de böyle bisikletiyle çıktı. Ben yalnız şunu söylemek istiyorum. Yürümeyi gerçekten unutmuşum ama mutlaka da başlamalıyım. Ne kadar hımbıllaştığımın farkına vardım yani kesinlikle. Hava da çok güzel. Akşam yürüyüşleri yapanlar da çok var. O yüzden de yürüyüşe devam diyorum. Haydi bakalım Ebru'da görüşürüz inşallah. Evet, bizim çok güzel, Ebru'da güzel, keyifli, gülmeli geçti. Yalnız annem daha ameliyattan yeni çıktığı için Mert de böyle arkadan geliyor bisikletiyle, bakın o da bisikletiyle çıktı. Hava çok güzel şu anda arkadaşlar. Ben de videomu kapatırken böyle kapatmak istedim. Orada fazla çekim yapamadım. Şimdi onu çok rahatsız etmek istemedim onları. Biraz annemi fazla güldürdük herhalde. Biraz daha taze ameliyatı çünkü.
Her zaman şunu diyorum, her şeyden önce sağlık versin Rabbim. Çünkü sağlık her şeyden önemli. Neyse, bugünü de böyle tamamlıyoruz. Tüm hastalara da buradan Rabbim şifalar versin. O zaman bugünlük videomu da artık kapatmak istiyorum. Tekrar başka bir vlogla buluşmak dileğiyle. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.